Akciğer zarı kanserini erken dönemde bulgu vermiyor. Genellikle o tarafta biriken sıvı, yani o taraftaki göğüs kafesinde biriken sıvı ve göğüs ağrısı ile hastalar müracaat ediyorlar. Biz o akciğer zarının kalınlaştığını, hem iç zarın bazen de dış zarın kalınlaştığını görüyoruz ve sıvıdan bazen numune alıyoruz. PET-CT dediğimiz filmi çekiyoruz ve o bölgede eğer tutulma artışı var ise o zaman biyopsi almamız gerekiyor. Bu biyopsiyi de genellikle ya iğne biyopsi şeklinde ya da kapalı bir yöntemle, torakoskopik yöntemle almış olduğumuz biyopsiyi patolojiye gönderiyoruz. Patolojideki doktor arkadaşımız bunu inceliyor ve özellikle adenokanserden ayrımının yapılması lazım. Mezotelyoma tanısını koyuyor. Mezotelyoma birkaç çeşitli olabilir. İşte epitelyal tip olabilir, sarkomatöz olabilir, mixed olabilir, bir de desmoid tip olabilir. Bunlara göre, hastanın içinde bulunduğu duruma göre evrelendiriyoruz. Tutulum durumuna göre evrelendiriyoruz ve nasıl bir tedavi yapacağımıza karar veriyoruz.